oğlum. Bu bildiğin Ferrari la. Bravo oğlum makyajı yok. Ne olacak la? Senin araba bin basar amına. Geçer miyiz biz bu? Yani onu bilmem de senin arabanın ruhu yeter ya. Yani. Şık açtı. Dayı, kemerim tak evet. şey şey oğlum. Niye lan? Sen bununla kapışacaksın. Manyama lan salak. Kapışacağım. Oğlum lan. Artık geldi bir yere kadar. La oğlum şaka etme lan. Adam biz obada gel lan. Oğlum manyak manyak iş yapma lan! Bak ulan kemerini! Adam bizi geçti ya. Makyaj dediğin bir yere kadar oğlum.